Abartı testi olarak viral olan şeyler abartı mı değil mi sizler için test ediyoruz. Gülçimen Aspava abartı testinde. Hikayemde açmış olduğum ankette abartı testine girmesini en çok istediğiniz mekan burasıydı. Biz Emek Şubesi'ne geldik. Mekan lokanta havasında. Epey kalabalıktı ama sıra yoktu. Direkt olarak oturduk. Normalde sıra olan bir yermiş. Masaya oturur oturmaz ikramlar başladı. Çiğ köfte, salata, patates, mantar, cacık, ezme. Bir yerden sonra ben de videolardaki gibi bu da mı sınırsız, bu da mı ikram ya diye sormaya başladım. Yemekten sonrası da var dediler. Dönere geçelim. SSK döner yani soslu soğanlı kaşar döner dürüm aldık. Döner ortalama bir mahalle arası dönercisi tadında. Vay belik bir döner değil ama fena da değil. İkramlara geçelim. Salata başarılıydı. Çiğ köfte kötüydü. Kaşarlı mantar eh işte idare eder. Cacık bence iyiydi. Patates üzmüyor ama mutlu da etmiyor. Soğuk geliyor diyenler olmuş. Herhalde bize yeni kızarmış gelmişti. Sıcaktı. İrmik tatlısı bence idare eder. Künefe fena sayılmaz. Semaverde çay da ikram ediliyor. Onu da değerlendirmeyeyim artık. Yani mekandaki her şey ortalama tatlara sahip. Fiyata geçelim. SSK döner 570 TL. Döner 570 TL'lik değil tabii ki. Standart dönere göre çok pahalı. Ama sınırsız ikramlarla birleşince de ucuz kalıyor. Buraya yoğun lezzet beklentisiyle gitmezseniz ve aç giderseniz bence çok mutlu ayrılırsınız. Aspava konsepti genel olarak her şey olok bir konseptmiş. Abartı skoruna geçelim. Mekanın abartı skoru 10 üzerinden 4,5. Yani ne abartı ne de abartı değil. O zaman soruyorum. İstanbul'da neden